Bunu yakalamayı deneyelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar biber artık yok. Anneleri bıraktı bunları. Bakın nereye girmişler, uyuyorlar. Sevmeyi deneyelim mi bunu? Artık bunlara dokunmamız gerekiyor yavaş yavaş. Gel. Gel. Bu verdiğim ilaç arkadaşlar, mama değil. Yani bu ilaç sayılır bu. Tabağa koyamadım ama onu yesinler. Şu an yağmur yağıyor. Bunlara çok iyi gelir o. Anneleri artık bıraktı arkadaşlar. Bakın annesi gibi tıslıyor diğer yavru.
Bunlara yuva yapamadım arkadaşlar. Eğer ki buralara bir yuva koysaydım bunların yaşama şansı olmazdı. İzin vermezlerdi bunların burada durmalarına. Yuva yapmış olsaydım burada göze batarlardı. Direktmen binadan birileri kedileri istemiyoruz derdi. Bu da aynı annesi. Bakın biberle aynı. Tıslıyor bana. Biraz sonra gelir yemeklerini veririm. Bununla idare etsinler. Bu da tıslıyor. Gel. Az önce verdiğim özel bir mama arkadaşlar. Yani ilaç olarak satılıyor diyebilirim ona. İlaç olarak geçiyor. İçine biraz da vitamin damlattım ekstra. Bunların vitamin alması gerekiyor. Artık anneleri bıraktı. Kediler o kadar hassaslar ki bağışıklıkları çok çabuk düşüyor. Şimdi bazılarınız söyleyecektir ya bunlara bir yuva yapmakta ne var ki? Ne olacak ki? İnsanlar bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Bunları barındırmazlardı, kovarlardı. Çok sorun yaşardım. Size yemin ediyorum ki bunlar yaşayamazlardı. Bunlara şurada güzel bir kutudan yuva yapsaydım çok sorun yaşardık. Burada biraz daha büyüsünler, daha sonra yavaş yavaş kedi evine gelirler. Sitenin içinde iki tane kedi evimiz var. Kedi evlerine gelirler, orada beslenmeye devam ederler.
Bugün yağmurda çok gezdiğim için kağıt tabaklarım ıslandı arkadaşlar. Bu yüzden bu plastik tabakta verdim. Bu kendi tabakları. Sürekli yanlarında olan bir tabak. Bugün bunun içinde yediler. Siz biberi özlemişsinizdir. Bunun tıslamasını görelim mi? Bu da annesi gibi tıslıyor bakın. Gel. Kızdı. Gelir şimdi tekrar. Bakın yüz ifadesi de annesine çok benziyor. Bunlara şöyle son kez bakın arkadaşlar. Bitirelim. Bakın tıslamaya bakın tıslamaya. Annesiyle aynı. Bakın çok benziyor annesine. Gel. Kaçtı. Buna da bakın bitirelim arkadaşlar. Bunların videoları gelecek ara sıra. Ama artık anneleri yok yanlarında. Bu çevrede yine geliyor bazen buraya ama artık eskisi kadar çok fazla durmuyor yavrularının yanında.